Hüdaverdi. Hoca nerede lan?
Ali hocam daha çıkmadı pilot abi. Yarın çıkacak.
Ha, ben öyle dükkanı açık görünce dedim herhalde çıkmıştır. Bir gidip geçmiş olsun diyelim. Neyse, biz yarın gelir bir geçmiş olsun deriz. Hadi eyvallah. O ne lan? Ha? Mektup Ezgi'den mi?
Yok pilot abi. Duygu abladan.
Duygu mu? Duygu ne alaka lan?
Duygu abla bir keresinde bu mektubu yazmış, buraya bırakmış. Benden bulmamı istemişti. Ama ben de bulamamıştım. Şimdi temizlik yaparken dolabın arkasında buldum. Benim temizlik yapmaya devam etmem gerekiyor. Sen bunu Duygu ablaya götürür müsün pilot abi?
Ver bakayım.
Ali, sana olan hislerimi daha fazla saklayamayacağım. Seni o bayram sabahı mahallede gördüğüm günden beri seviyorum.
Bu ne lan? Bu ne oğlum şimdi?
Yoksa sen bilmiyor muydun? Duygu'nun Ali
Düğüne geliyorsun değil mi?
Sanmıyorum. Yapacak işlerim var benim.
Sevda'dan mı yoksa Ali Hoca'dan mı haz etmiyorsun?
Nereden çıktı şimdi bu?
<laughs> Yani ne bileyim hani gelmek istemiyormuş gibi halin var da. Duygu sen benden ne saklıyorsun?
Yok bir şey.
Nasıl yok? Düğüne gelmem dedin geldin. Sonra gidiyordun. Gitmedin. Ya az önce dalgınlıktan arabayı bile görmedin. Neler oluyor Duygu? Bana anlatabilirsin.
Yok bir şey diyorum. Niye üstüme geliyorsun?
Nerede kaldın sen?
Mektubunu getirdim.
Pilot. Ben...
Sen? Sen ne? Duygu. Hı? Hanım. Duygu Hanım. Sen ne? Eğer bana bir yanlış yaparsan, eğer bana bir yalan söylersen seni silerim diyen sen ne? Anlatsana.
Pilot bak, bu mektup eskinin meselesi.
Ne kadar eski? He? Ali Hoca'nın düğününe gitmek istememe sebebin neydi? Anlatsana bana. Ne ya sen ne?
Pilot.
Benden beklediğin kadar dürüst olmalıydın. Tam da dediğin gibi. İnsandan her şey beklenir değil mi? He? Ha bir de neydi? Önce hepiniz meleksiniz. Yaklaşınca şeytan oluyorsunuz. Değil mi?
Pilot.
Sen bir başkasını severken beni peşinde dolandırdın Duygu. Kalbinde bir başkası varken başını bana yasladın. Beni bir yara bandı gibi kullandın. Yara bandı. Ben seni senin sevdiğin adamın düğününe davet ettim be. Bu bana yapılır mı lan? Hı? Benim gibi adama yapılır mı?
Tuğçe? Hayırdır sen? Pilot?
Senin ne işin var burada?
Sevda'ya bakmaya geldim. Sen de mi yani? Senin evinde mi?
Yo, bende değil. Belki yine Ali'ye gitmiştir.
Yok, baktım orada da değil.
Bak Uygar, belli ki Sevda'yla sorunlarınız var. Sevda da anlatmıyor. Bak belki sen anlatırsın.
Bilmesen daha iyi olur Tuğçe. Bana sorarsan felaketine sebep olacak bilgilere hiç ihtiyacın yok, inan bana. Peki sen ne zamandır aşık oldun pilota?
Ne aşkı? Kim aşık?
Hadi hadi. Saklamana gerek yok. Bak sen bana Sevda için nasıl yardım ettiysen ben de sana pilot için yardımcı olurum.
Yalnız benim yardıma ihtiyacım yok.
Öyle mi? Ama benim en son duyduğuma göre bu pilot eczacı kızı seviyordu.
O iş bitti. Pilot az önce Duygu'nun Ali'ye yazdığı aşk mektubunu okudu. Ayrıldılar.
Duygu Ali'ye mi aşıkmış?
Aynen öyle.
Alo Sarp. Hemen eve gel.